You may teach, you teach, learn.
Merhaba. Bugün sizlerle modern zamanların ve şehirli insanın en büyük sorunlarından biri olan stres konusunu ele alacağız. Stres aslında tüm canlılarda hayatta kalmaya yardımcı olan doğal bir mekanizma. Ancak biz insanlar geleceği düşünerek ya da geçmişi tekrar tekrar zihnimizde canlandırarak bu sistemi gereksiz yere tetikleyebiliyoruz. Sonuç? Kronik stres ve beraberinde gelen sağlık sorunları. Doğada stres kısa süreli bir savunma mekanizmasıdır. Savaş, kaç ya da don. Ancak günümüzde stres kaynakları trafikten sınavlara, iş yükünden belirsizliklere kadar uzanıyor ve bu mekanizma bizlere faydadan çok zarar getiriyor. Kronik stres bağışıklık sistemimizi zayıflatıyor, beynimizi olumsuz etkiliyor ve diyabet, depresyon gibi pek çok hastalığı tetikliyor. Bu sistemi doğru anlamak ve yönetmek önemli. Meditasyon, mindfulness, yoga gibi yöntemler ve pozitif odaklanma alışkanlıkları bu süreçte bize yardımcı olabilir. Zihnimizi olumluya yönlendirdiğimizde bedenimiz ve hormonlarımız buna uyum sağlayarak daha iyi bir yaşam sürmemizi destekler. Unutmayın, hayat sadece şu andan ibaret. Dünü ve yarını bırakıp bu ana odaklanmak stresi yönetmenin en etkili yoludur. Hepinize huzurlu ve stressiz günler diliyorum.
You may teach, you teach, learn.